Motosiklet kazası, Diyarbakır'a gideceğiz. Kıymetli izleyenler, biraz da bölgeye bakalım. Motosiklet kazası silahlı çatışmaya döndü.
Diyarbakır'da gün içerisinde meydana gelen trafik kazası sonrası iki aile arasında silahlı çatışma çıktı. Kaza sonrası aileler arasında başlayan sözlü tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Aile fertleri evlerinin çatısına çıkarak uzun süre çatıştı. Yaşanan ilk çatışma sonucu bir kişi öldü, 5 kişi ağır yaralandı. Hastanede olay devam ederken ağır yaralılardan İzzet Esmer'in hayatını kaybetmesi sonucu olaylar büyüdü. Hastaneden tekrar mahalleye taşınan çatışmada bir eve baskın yapan zanlılar evi silahlarla taradılar. Evde bulunan biri çocuk, 3 kişi yaralandı. Yaralılar yapılan ilk müdahalelerin ardından kentteki çeşitli hastanelere sevk edilirken gün boyu devam eden kavgada 2 kişi ölürken 4'ü ağır, biri çocuk, 7 kişi yaralandı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü tarafından başlatılan operasyonlar sonucu kavgaya karıştığı belirlenen 14 şüpheli gözaltına alındı.